Her gün yeni bir mevzuatın, tebliğin, düzenlemenin ortaya çıktığı güzide memleketimizde 1 Ekim 2025 tarihi itibarıyla yepyeni bir dönem başladı. Bununla ilgili olarak da Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı tarafından 1 Ekim 2025 tarihi itibarıyla bir rehber yayınlanmış bulunmakta. Mükellef ve meslek mensuplarına yönelik bir rehber yayınlandı. Burada amaç kayıt dışılığı, vergi kaçakçılığını önlemek deniyor. Bunun içinde yapay zeka destekli bir analiz sistemini devreye soktuk diyorlar. Bunun adı da Kurgan. Yani Kuruluş Gözetimli Analiz Sistemi. Kelime anlamı öz Türkçemizde yapay mezarlık anlamına geliyor. Yapay mezar anlamına geliyor. Neden bu isim seçildi? Muamma, bilemiyoruz. Kendileri daha iyi bilir. Ama özeti şu, artık vergi incelemeleri anlık yapılacak. Vergi denetimi dijitalleşecek. Mal ve hizmet hareketleri anlık olarak saniye saniye takip edilecek. Ve yetkilerimizi artık çok daha etkin kullanacağız diyorlar. Eskiden ne olurdu? Çoğunlukla bir denetçi yıllar sonra rastgele bir dosyayı seçerdi. Geçmiş işlemleri incelerdi. Şimdi böyle olmayacak. Artık en küçük fişten en büyük havaleye kadar her şeyi anlık analiz edeceğiz ve analize tabi tutacağız diyorlar. Her işlem için bir risk puanı oluşturacağız diyorlar. Tıpkı Findeks puanı gibi. Sistem riskli bir işlem gördüğünde otomatik olarak işaretleyecek ve açıklama istenebilecek. Gerçek işlem olmadan fatura düzenlenmesi, sonra kaydi ve fiziki stoklar arasındaki farklar, sektör ortalamasından çok farklı kar oranları, geçmiş cezalar ve incelemeler vesaire, bunların hepsi risk puanınızı etkileyen, işlemin risk puanını etkileyen faktörler haline gelmiş durumda artık.
Artık eskiden olduğu gibi bilmiyordum savunması da geçerli olmayacak deniyor. Yeni sistemde şunu esas alacağız diyorlar. Kasıtlı kullanılmıştır. Sen kasıtlı olarak yaptın. Bu yaklaşım esas olacak. Yani hata payı çok daha daralmış durumda. Peki sistem nasıl çalışıyor?